Günlerdir fıstığım hakkında bilip bilmeden bir sürü şey yazıyorsunuz. Gel.
Memoli hayatındaki yeni fıstığı açıkladı.
Geç.
Az sonra.
Siz adamı çileden çıkartırsınız ya. Fıstık fıstık diye bir haftadır bangır bangır bağırıyorsunuz. Fıstık mı istiyorsunuz abicim? Al işte fıstık bu.
İşte Memoli'nin hayatındaki fıstık.
İnternete fıstık gibi giriş paketi.
Olacak iş değil. Memoli'nin hayatındaki yeni fıstık bir internete giriş paketi. 10 saati 1,5 milyon.
Nasıl fıstık ama? Bende fıstık çok. Bak bu da ekstra fıstık. 10 saat bittiği zaman bunu alıyorsun. Arkasını kazıyorsun. Buradaki numarayı buraya giriyorsun. 15 saat daha internete takılıyorsun. Üstelik 1 milyon lira.
İnanılır gibi değil. Memoli'nin hayatındaki ekstra fıstık interneti uzatma kartı. 15 saati 1 milyon. Cevap ver Memoli. Başlatmak için telefon etmek var mı?
Yok.
Kredi kartı vermek var mı?
Yok.
Banka hesabı açmak var mı?
Yok.
Hat kesilmesi var mı?
Bu da yok.
Bağlan tuşuna basınca beklemek var mı?
Yok abi yok.
Peki nereden buldun bu fıstığı ya?
Abi karşıdaki gazeteciler. Yahu bütün gazetecilerde var. Siz gazetecisiniz, sizin haberiniz yok. Hadi gidin şimdi.
İşte internete fıstık gibi giriş paketi. Fıstık. İşte interneti fıstık gibi uzatma kartı. Ekstra fıstık.